İyi haftalar, Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, sizleri şöyle bir geçmişe götürelim. Kepez'de yağmur yağdığında sel ve su baskınları yaşanıyordu. Geçtiğimiz haftalarda metrekareye iki yüz yirmi kilogram üzerinde yağış düştü. Kepez'de bugüne kadar yapılan yatırımlar o gece meyvesini verdi. Detaylar haberimizde.
altı yüz bine yakın nüfusuyla modern bir şehir görüntüsüne kavuşan Kepez, yapılan yatırımlar, çalışmalar ve başarılı projelerle altın çağını yaşıyor.
Yağmur suyu drenajında ve altyapı çalışmalarında doksan kilometreyi geride bıraktık. Bununla birlikte doksan binden fazla gecekonduyu ortadan kaldırdık.
Ayrıca gece boyunca koordinasyonu sağlayan Kepez İletişim Merkezi'ne teşekkürlerini ileten Başkan Tütüncü, Antalya'da beklenmedik bir şekilde yağan yağmurdan can ve mal kaybı olmadan sadece yüz on dört ihbarla anında müdahale edilmesiyle Kepez bu sınavı da başarıyla geçti dedi.
Sevgili izleyiciler, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü çölyak hastaları için glutensiz ekmek satış noktaları kurmuştu. Projenin çalışmaları tüm hızıyla devam etti. Şimdi de Akdeniz'de kamuya ait tek üretim tesisinin kurulacağının müjdesini verdi.
Bir çocuğun hayallerini süsleyen, yemek isteyip de yiyemediği ürün çeşitliliğiyle çölyak hastalarının ihtiyaçlarına cevap veren Başkan Tütüncü, Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı ile birlikte yürütülen glutensiz ürünlerin üretimi için tesis kurduklarını müjdeledi. Bir yıl önce Kepez'in iki farklı noktasında kurulan satış noktaları ile glutensiz ekmek satışına başlayan Kepez Belediyesi, çölyak hastalarının özel gereksinimlerini de gidermek için tesis kuruyor. Ekmek, un üretiminin haricinde alternatif ürün çeşitleri üreteceklerini belirten Başkan Tütüncü, Antalya'nın ilçeleri ve çevre ilçelerdeki ihtiyaçları karşılayacak bir tesis olacağını ifade etti.
Antalya'da ilk defa kamu girişimiyle glutensiz ürünler üreten bir tesis kuruluyor. Bu hepimiz için büyük bir mutluluk.
Kepez Belediyesi iki bin dokuzdan bu yana eğitimde aralıksız yeni yatırımları ve projeleri hayata geçiriyor. Eğitimde Kepez'in altın yılları yaşanıyor.
Bilgi çağı olan yirmi birinci yüzyılda çocukların geleceğe çok daha iyi hazırlanması için bütün imkanlarını seferber eden Kepez Belediyesi, eğitime yapılan yatırımın geleceğe atılan en büyük temel olduğu inancıyla on iki yılda eğitime önemli katkılarda bulunuyor.
Sürekli olsun ama büyük deprem.
Kepez'e bilimde, eğitimde, kültürde ve sanatta katkı sağlayan projelere imza atmanın gururunu yaşadıklarını ifade eden Başkan Tütüncü, yüz yüze eğitimin ara verildiği bugünlerde online eğitim gören Y K S öğrencilerini ziyaret etti.
Sizin eğitiminizi olumsuz yönde etkilememesi bu pandemi sürecinin en önemli sorumluluklarımızdan birisiydi.
Öğrencilerle sohbet eden Başkan Tütüncü, sık sık deneme sınavlarıyla hata yapma oranını hata yaparak ortadan kaldırabileceklerini hatırlatarak tiyolar verdi.
Ne kadar çok alıştırma yaparsak, şu üniversite sınavına hazırlandığınız süreçte ne kadar çok hata yaparsanız, üniversite sınavında hata yapma oranınız, ihtimaliniz o kadar düşecektir.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, siz de kendinize çok iyi bakın. Hepiniz çok güzel görünüyorsunuz burada.
Farklı eğitim metotlarıyla kısa sürede İngilizceyi konuşturmayı başaran Yabancı Diller Akademisi ikinci kur mezunlarını verdi. İşte çok konuşulan akademinin mezunları.
Farklı bir metot kullanarak İngilizce eğitimi veren Kepez Belediyesi Yabancı Diller Akademisi eğitimlerini tamamlayan öğrencileriyle mezuniyet sevinci yaşadı.
Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Yoğun ilgiden duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Tütüncü, Yabancı Diller Akademisi'nde gelecek yıl farklı eğitimlerin de verileceğinin müjdesini verdi.
Bu güzel şehrin bütün isteklilerine sadece yetmiş iki saatte İngilizce öğretebilmeyi uzmanlarımız başardılar. iki bin yirmi birde hedeflerimizi daha da yükselteceğiz. Peki kardeşim, başarılar diliyorum.
Yıllardır gecekondu dokusuyla gündeme gelen Ayderesi, Yeşil Vadi'ye dönüşüyor. İlçeye ciddi değer kazandıracak projenin detayları haberimizde.
Hüsnü Karakaş Mahallesi'nde tapu ve mülkiyet sorunlarının çözülmesiyle modern yapılaşmalar yükselmeye devam ediyor. Modern yapıların arasında kalan Ayderesi ve çevresine uygulanacak rekreasyon projesini tamamladıklarını aktaran Başkan Tütüncü, projenin uygulanacağı alanda incelemelerde bulundu.
Var olan ağaçları aynen koruyoruz.
Alanın Yeşil Vadi'ye dönüşeceğini belirten Başkan Tütüncü, Türkiye'nin en önemli kentsel projelerine kapı açtık dedi.
Vaktiyle gecekonduların olduğu bu mahallede aslında değişimin dönüşümün de biraz böyle anlatılacağı, güzel nitelikli bir yeşil alan kazandıracak olmanın mutluluğu içerisindeyiz.
İlçeye ciddi bir değer kazandıracak olan proje, yeşil alan düzenlemesiyle nefes alınan bir ortam olacak.
Sevgili izleyiciler, bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı, gündemi ve Kepez'e dair her şeyi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.